Evet değerli izleyenler, Yılport Samsunspor Galatasaray mücadelesinin ilk kırk beş dakikası sarı kırmızılı takımın iki sıfırlık üstünlüğüyle son buldu. İlk on bir dakikaya sığan iki gol Galatasaray için e, kağıt üzerinde zor gözüken deplasmanı kolay hale getirdi şu ana kadar. E, on bir dakikadan sonra da daha kontrollü, biraz vites düşürerek ama oyun kontrolünü elden bırakmadan ilk yarıyı götürdü Galatasaray. Ee, Samsun takımının bu maça ortak olabilme gücü, direnci, havası var mı? Ne dersin hocam?
Hocam e, hakemin başlama düdüğüyle şöyle dakikaya baktım. Dakika on beşti. Dakika on beşi gösteriyordu. Muslera'ya top gelmemişti.
Yok.
Ve Galatasaray iki sıfır öndeydi.
Aynen.
Galatasaray çabuk oynadı. Daha da oynasa gol yapabilirdi. Ondan sonra fazla asılmadılar. Bence yanlış yapıyorlar. Şöyle. Samsun takımı bildiğini oynuyor. Duruma göre oynamıyor. Yani belli bir planları var. Saati kuruyor adam. Kurmuş. Yani öyle mesela öz, özel bir şey yapmıyorlar. Fenerbahçe maçında da öyle yaptılar. Oynuyorlar, oynuyorlar. Bir, bir tane atarlarsa işte bir sıfır oluyor, bir bir oluyor filan. Tekrar oynuyorlar. Yani böyle bir vitesi dörde alayım, bire indireyim, bir şey yapayım, geri vites.
Bir takım ezberleri var saha içinde.
Hiç onu yapıyorlar. Onu da kötü yapıyorlar. İyi yapmıyorlar şu ana kadar.
Evet.
Mesela hücum ediyor gözüküyorlar. Samsun diyorsun ki Samsun hücum ediyor. Beyaz kırmızılı takım. Ama bakıyorum şöyle bir pilota geçtiği zaman pozisyon yakalama şansları yok.
Yok.
Ama hücum ediyorlar ya, yalan rüzgarı. Bakıyorlar ama hücum abi Galatasaray'a çabuk çıkmazsan Galatasaray seni e, duman eder.
Yok, imkan yok.
Ve Galatasaray da çabuk çıkmadı ama iki sıfırdan sonra onlar da ama işte ya tamam da ama sen üçü falan yap abi.
iki sıfırdan sonra biraz sanki küçülttüler vitesi hocam.
Yani bir gün bir şey olur, bir şey olur, oyuncun eksidir. Futbolda her şey var. Sen atacaksın üçü.
Doğru.
Bu takımı üç atardı Galatasaray. Ama böyle götürürse hani Samsun bir gol atarsa heyecan olur mu? Belki olur ama arada fark var.
Çok.
Tabii şu ana kadar. Mesela bir ikinci gol attı Galatasaray. Defans kaleciye bıraktı. Kaleci defansa bıraktı. Sonra kaleci hücumcuyu bıraktı. Ve hücumcu şey gibi gol attı böyle.
Halı sahada olur böyle gol.
Şeker, şekerli helva böyle hop ayağın içiyle şekerli helva gibi bir gol attı.
<laughs> Evet.
Tabii millete ağızdan alacaklet veriyorlar.
Hocam ya, ağzı olan konuşuyor biliyorsun.
İşte bu işler Türkiye'de biliyorsun herkes o altında buzağı arıyorlar.
Evet.
Ama şu ana kadar yani Galatasaray maçın hakimi, oyunun hakimi.
Hocam zaten öyle bir maç başlangıcı oldu ki Samsun takımı senin de söylediğin gibi top görmedi. Zaten on dakikada iki sıfır olmuştu.
on beşte ben baktım Muslera'ya top geldi. on beşte iki sıfırdı.
Evet.
Yani bir on dakika daha sıksaydı üç yapardı Galatasaray.
Evet. Evet.
Gidemiyor. Samsun çok ağır çıkıyor. Yan top, yan top.
Hocam.
Mesela şimdi bakalım acaba top ne kadar yapmışlar? Yan top, yan top, yan top.
Bir buraya da versene Aslı'cığım.
Yani o kadar yan topla nereye çıkarsın abi? Adamın arka tarafını yakalayacaksın sen.
Şuraya, bu, bu ekrana.
Nelson iyi müdahaleler yaptı.
Heh. Şimdi e, bir hücum performanslarına bir de pasa bakalım. beş denemesi üçü isabetli, üç denemesi ikisi isabetli, zaten ikisi de gol. Hani şeye görürsen Samsun on iki defa ceza sahasına girmiş, Galatasaray dört. Maçı anlatıyor mu? Kesinlikle. Allah kalem de gitti birader.
<laughs>
Kesinlikle anlatmıyor.
Evet.
Kesinlikle anlatmıyor.
Yani girmiş ama ne yapmış, şey yapıyorlar yani. Hani giriyorlar Galatasaray ceza alanında, orada böyle bir piknik sepeti vardır, bilir misin? Açarsın işte yumurta çıkar, helva çıkar, şey çıkar, pe- peynir çıkar, şey çıkar.
Tabii.
Hani onları ufak yaprak dolması falan çıkar.
Yaprak dolması.
Onları açarsın, suyu muyu çıkarırsın filan, buzu koyarsın. Yani ceza alanına giriyorlar da öyle giriyorlar. Yani aslında servisi yapan Galatasaray.
Vitaminsiz.
Hiç hikaye. Ve Galatasaray çabuk çıksa arka tarafları kötü.
M- müsait de ama şey yapmıyor Galatasaray'da çok. Belki bilmiyorum, devre arasında bazı oyuncu değişiklikleri de olur ilerleyen dakikalarda. Yeni girenler kendilerini göstermek için bir şöyle bir on on beş dakika.
Futbolda her şey var. Biz de haftayımlarda konuştuk.
Doğru söylüyorsun.
Her şey var ama görüntüde Galatasaray bu maçı zor verir.
Hocam dört beş tane önemli eksiği var Samsun takımının ama onun dışında da oynayanlar, sen de söylediğin gibi çok ağır top çeviriyorlar. Çok ağır alan değiştiriyorlar. Şimdi ağır top çevirirsen, ağır koşarsan oradan oraya. Sonra ne bileyim top almaya da kimse gitmiyor ya.
Ben buradan ben buradan nereye atacaklarını biliyorum. Hakem bir dakika uzatma vermesine rağmen, bir dakika uzatma vermesine rağmen iki dakikaya geldi. Samsun hücum ediyor. Hakem diyor ki, ulan diyor bari hücum ediyorsunuz şimdi kesmeyin diyor.
Kesmeyeyim yerde diyor.
Tam giderken geri dönüyorlar. Bir daha gittiler, bir daha geri döndüler. Hakem de dedi ki lan ben sizi iteyim diyorum. Sizin gidecek haliniz yok. Bitirdi.
Evet.
Üç defa itti. Üç defa da gidecek hali olmayınca dördüncü de bitirdi.
Bak görüyor musun hocam, Galatasaray'da çok fazla iki sıfırı bulduktan sonra ya rakip yarı alana gitmemiş. Kendi sağ taraflarını kullandı, e, kullandılar. Barış Alper'in tarafını.
Abi çok rahat oynuyorlar. Çok rahat oynuyorlar.
Rahat rahat hiç yani e, belki bu e, ısı haritası ve az önceki rakamlar ilk kez bu kadar maçı anlatmıyor, öyle söyleyeyim size.
Evet mesela Icardi bir gol attı. Güzel bir gol attı ara topuna. Çok az offside.
Evet.
Yarım metre bile değil. Yani o tip pozisyonları Galatasaray yakalayacak.
Ya daha ikinci yarıda yakalayacaktır.
Öyle gözüküyor.
Ee, Tugay Kaan Numanoğlu için nasıl bir maç?
Şu ana kadar fena değil. <laughs> Herhalde topun önünde kalıyor.
Yine topun önünde kalıyor ya.
Onu bir türlü hakemlerimiz halledemediler.
Onları ayarlayamıyorlar.
Ama şeyler halletmeye başladılar. Yanlış taş atanları aynı takıma değil de yerinden veya taca yanlış atanları rakip takıma vermeye başladılar.
Evet evet.
Aferin ya.
Evet.
İki senedir yeni yeni başladılar artık.
Biz bir iki üç haftadır bunu konuşuyoruz. Sağ olsun hakemler de biraz sahada uygulamasına başladılar.
Yani bir görelim dedik ama herhalde dinlemişlerdir. Yani
Böyle bir on beş yirmi metre ileriye gidenleri.
olacak şey değil ya. yirmi metre ve elli atıyorsun abi. yirmi metre on beş metre taş mı atıyor? Bir de yanlış atıyorlar.
Ama olsun olsun.
Karpuz atar gibi. Bak sen ne dedin?
Hocam düzelsin ya.
Taç yanlış at dedin.
Evet, daha şey olmadan.
Geçirmedi kafasından topu. Voleybol gibi tık diye attı.
Aferin.
Kaan'dı galiba.
Tekrar ettirdi.
Evet. Ee, valla e, en küçük bir olumlu gidişata bile prim veriyoruz.
Rakibe.
Bunlar doğru olması gereken, geç kalmış da olsa doğru uygulamalar. Bu anlamda e, bu uygulamalar bir standart kazanırsa iyi olur.
Sen gittin, ben yoktum. Şeye gittin sen değil mi? Var var bilmem var.
Gittim hocam, anlatacağım şimdi doksan artı birde konuşacağız. Orada bayağı bir konuştuk, ettik, anlattılar.
Tamam hocam.
Biz sorduk, onlar anlattılar. Ekstradan başka şeyler de sorduk. Seninle konuştuğumuz şeyleri de e, sordum. Bakalım hepsini konuşacağız. E, bakalım ikinci kırk beş dakika neler getirecek? E, hamleleri olacak mı? Ne olacak? E, yani mutlaka bu tarafta işte Soner Aydoğdu var, e, Mark Bola var, e, Mudayr Marji var. E, onlardan belki oyuna girecek oyuncular olabilir.
Bugün Samsun Başkanı'nı dinledi. Bizim çocuklarla bir şey yapmış. Son anını yakaladı.
Evet.
Güzel şeyler anlattı. Söyledi ama tesisleri falan çok güzel dedi stat.
Evet, evet.
Ama başkan zemin aynı güzellikte değil.
Zemin biraz bozuk. Bir de sıralamadaki yeri bozuk.
Evet.
<laughs> yirmi altı puan bayağı sıkıntılı. Bugün de hani çok büyük bir sürpriz olmazsa e, puansız ayrılarak yine sıkı...
Ankara Gücü de bugün iyi oynamadı.
Evet, oynamadı. Oynamadı.
İyi oynamadı. Bir iki tane Sivas'a pozisyonu var.
Hatay kazandı bugün.
Hatay evet.
Öte yanda Zaha, Tete bunlar oyuna girebilecek. E, muhtemelen Ndombele'yi de alıyor böyle belli bir bölümde. Oyuncular olur. E, Zaha da bugün sonradan katıldı kadroya. Dün gitmemişti biliyorsunuz. Öğleden sonra e, takım kadrosuna katıldı. Biz yavaş yavaş sözü toparlayalım ve e, skorboard'a bırakalım. Ardından doksan artı birde bu maçı konuşacağız. Bu yarı otomatik sistem, var uygulaması, yabancı gözlemci konusu. Hepsini konuşacağız. Bakalım bu yabancı gözlemci yabancı VAR'a kadar gider mi?
Gider. Uygulama kötü olursa söyleyecekler tabii. Haliyle gidecek.
Bakalım.
Haliyle gidecek.
Hepsini konuşacağız efendim skorboard'un ardından.